Cante bir haftalık mumda on sekiz Ağustos'taki haftalık mumun, bak şu momentumumun baştan yukarı gidenin yüzde yirmi beşe iki on dokuz iki yirmi. Zaten iki on dokuzda alış verdi bu hafta, yani kapanan hafta. Aslında burada bir düzeltme veya böyle bir şey var, hani daha trend düştü anlamına bile gelmiyor haftalıkta. Ayrıca hafta içine, yani çarşamba günkü dört saatlik mumda da yine aynı momentum ve bak şuradaki yüzde yirmi beş iki yirmi dokuzlarda destek aldı ve bunun aşağısına inmedi, yani kapanış yapmadı en azından. Buna dikkat çekmek istedim. Özellikle Cante'yi çok merak eden var. Nereden biliyorum? Analizlerden biliyorum. Bu anlattıklarım dört saat ve bir haftalık mumlarda büyük mumlar diye Telegram grubumuzda sinyaller üretiliyor. Ee, özellikle gün içi, yani gün içi sinyal erişiminde üç Telegram e, bölümündenki sinyalleri de alman mümkün. Ve bu mesela çapa indikatörünü de gün içi e, sinyal erişimi grubu e, üyeliğini alanlardan talep edenlere açıyorum ben bu üyeliği sürdüğü müddetçe. YouTube kanalımda Katıl'dan üye ol-, olabilirsin. Zaten o üyelikte yazıyor, yönlendirmeler var. Nereye yazacaksın, üye olduğunu nereye bildireceksin. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir.